Sayın Valim, 147 fotoğraf var. 5 kategoride bu sene. Son bir kare spor kaldı.
Fotoğraf.
Fotoğraf da çok etkileyici bir fotoğraf.
Her yıl olduğu gibi bu yılda Anadolu Ajansı'nın fotoğraf oylamasına katıldık. Artık biz de geleneksel hale gelen Anadolu Ajansı'nın bu fotoğraf yarışmasını hem habercilik hem spor hem çevre yaşam alanında olan bu yarışmayı dört gözle bekler hale geldik. İşin gerçeği bir senenin geçtiğini birazcık da biz Anadolu Ajansı'nın bu yarışmalarından anlıyoruz. Birbirinden güzel resimler aslında bize aynı zamanda önü geçen yılın bir kronolojisini sunar gibi oluyor.